Merhabalar. Bugün Yemek Bulutu kanalımızda kıymalı pide yapacağız. Malzemeleri söylüyorum. 300 gram kıyma, 2 yemek kaşığı salça, pul biber, nane, karabiber, kekik, tuz, 2 tane soğan, 2 tane domates, yarım demet maydanoz, 7 tane biber. Bunları ince ince doğruyoruz. Kıymayla karıştırıyoruz. İçine 1 çay bardağı sıvı yağ döküyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. İçimiz hazır. Hamur malzememize geçiyoruz. Bunun için bir paket maya kullanıyoruz. 1 kiloya yakın da un kullanıyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğuracağız. İçine çok az miktarda sıvı yağ döküp tekrar yoğuracağız ve mayalanmaya bırakacağız.
Mayaladığımız hamurdan bezeler yapıyoruz ve bu bezeleri açıyoruz. İç malzememizi hamurumuza güzelce seriyoruz ve kenarlarını kapatacağız bunun pide şeklini alması için.
Evet, pidelerimizi yaptık. Şimdi fırın aşamasına geçtik. Fırında 200 derecede kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Şu anda fırından çıktı. Gayet de güzel oldu. Hiç de yapışmadı çünkü tepsimize un serptik. Hiç yapışmadı. Çok da güzel oldu. Pidemiz fırından çıktıktan sonra kenarlarını, çerçevesini yağlıyoruz. Yağlamadan da yiyebilirsiniz. Daha çıtır olur ama yağlasak da biraz yumuşak olur.
Ben diğer tepsimdeki pidelerimi de yumurtalı yaptım. Önce pideyi pişirdim. Yumurta kırdım içine. Sonra biraz daha pişirdim. Yumurtalı oldu. Bu da çok güzel oluyor. İsterseniz kaşar peyniri de üzerine rendelerseniz daha daha değişik bir lezzet elde edersiniz. Evet, afiyet olsun.